Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2020 Mobil'de yeni bir sizlerin efsane kadrolarını inceliyoruz bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yine muhteşem takım güçleri var. Şimdi hepsini inceleyeceğiz. En son arkadaşlar 5010'du en son yaptığımız videodaki rekorumuz. O rekorda artık egale ettik. 5010'un üzerine de çıktık. Şimdi kadroları bakacağız. Çok kısa bir şeye değineceğim. Hemen kadroları incelemeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoya başlamadan önce ben genelde topluluk sekmesinden bir bildiri paylaşıyorum. İşte 4950 ve üzeri arkadaşlar takımlarını istek göndersinler. Şu anda istek yerimi boşalttım diye bildiriyorum. Ama altında ben görüyorum ki birçok sistem eden arkadaşlar oluyor. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada sistem 50 oyuncuyu bir kere birincisi 50 oyuncuyu en fazla alabiliyoruz. Bu benlik bir şey değil. Sistemin yani oluşturduğu yer kapasitesi bu kadar. Yani benlik bir durum yok. İkincisi de arkadaşlar şimdi yani 2500'lük, 3000'lik, 4000'lik, 4500'lük takımlar zaten herkeste var. Yüzlerce, binlerce insanda bu takım güçlerine ulaşmış vaziyette. Şimdi yani ben bunların neyini göstereyim? Biraz da empati yaparaktan kendinizi benim yerime koyun. O şekilde bir düşünün bakalım. Şimdi ben 3000'lik takımın insanlara neyini göstereyim? Ama baktığınız zaman ben bile merak ediyorum bazen. Diyorum ki acaba 5000'in üzerinde, 5010'un üzerinde bir takım gelecek mi diye. Gerçekten ben bile merak ediyorum. Çünkü benim takım gücüm 4900. O yüzden insanlar da neyi merak eder? Tabii ki en yüksek takım gücü kaç ve oyuncularında kimler var acaba diye merak eder. Ben de buna istinaden zaten videomuzun içeriğinin amacı en yüksek takım gücüne ulaşan takımları sizlere göstermek. Yani amaç bu arkadaşlar. Yoksa yani diğer türlü herkesin kadrosunu yapmaya çalışsak zaten öyle bir sistem yok. Yani en fazla 50 tane zaten alabiliyoruz. Hem sistem yok hem de zaten saatler sürer. Yani 5-6 saatimizi almamız lazım ki en az o da 300-400 tane oyuncuyu gösterebilelim. Velhasıl kelam çok fazla uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun içeriği zaten en yüksek takım gücünü göstermek. Kimse lütfen gönül koymasın. Haydi bakalım başlayalım. Mert Üzüm'den başlıyoruz. 4972 takım gücü varmış. Baktığımız zaman Van Dijk'ın normal kartı varmış. Ona rağmen yine de takım gücü gayet güzel, 4972. Demek ki orada Van Dijk'ın 97'lik kartı falan olmuş olsa daha da güzel olur. 99 Delik gözümüze çarpıyor. Gayet güzel. 100 Mbappe'yi bulmuş. 101 Ronaldo'yu bulmuş. Maradona'sı falan var. Gayet güzel bir kadro. Mert'in kadrosu. Burak Tüfekçi. Burak Tüfekçi kardeşimize bakıyoruz. 4994. Bir dakika, burada 22 gözüküyor ama burada 4994 gözüküyor. Baktığımız zaman 100 Beckham, 98 Scholes'u bulmuş, Iniesta'yı bulmuş, Puyol, 100 Mbappe, 100 Messi, 100 Ronaldo, 99 De Ligt. Gayet başarılı bir kadro diyebiliriz. Kendisini de tebrik ediyorum kardeşimi.
Devam ettik. Burak Tüfekçi'ye baktık. Abdülbaki'ye bakalım hemen. Rekorumuz 5010'du en son videoda arkadaşlar. 4960 takım gücü var. Baktığımız zaman fena değil. Sol bek ve sağ beki düşük. 96'lık sol bekler var. 97'lik de sağ bek var. Baktığımız zaman onun dışında kadro fena değil. Güzel kadro Abdülbaki'nin. Hüseyin'in kadrosuna baktık. Hüseyin 4982 takım gücü var. Baktığımız zaman iki ofansif orta saha büyük ihtimalle menajer arıyor. Daha bulamamış galiba kardeşimiz. Richarlison'u koymuş sol tarafa, 98'lik 97'lik bir oyuncu. Fena değil. 4982, 99 delik, 100 Ronaldo, Mbappe, Messi'si var. Güzel Hüseyin kardeşimizin kadrosu. Şirinov'a bakalım. Samir Şirinov. Baktığımız zaman 99 delikti bulmuş. Puyol'u bulmuş kardeşimiz. 99 delik. Gayet güzel. 4960 takım gücü. 100 Mbappe, 100 Messi. Gayet güzel bir kadro daha. Yalçın Çiftçi'ye baktık. 4962 takım gücü var. Sağ beki düşük. Sağ bekte de güçlü bir oyuncu olsa, mesela bir Kimi olmuş olsa orada 5000'i hemen hemen zorlar diye düşünüyorum. Baktığımız zaman 95 Donnarumma. Güzel kadro Yalçın kardeşim. Bu kardeşimizin kadrosuna bakalım. 4958 takım gücü varmış. 100 Ronaldo, Mbappe, Messi, 100 Maradona. Delik de olsaymış 5000'i zorlarmış herhalde bu kardeşimizin kadrosunda da. Gayet güzel. Onur'a baktık. Onur FB 54. Baktığımız zaman ya yine de takım gücü bayağı güçlü. 4962. Sol bekte 93'lük Carlos olmasına rağmen, 94'lük Beckham olmasına rağmen, yani o iki oyuncunun yerinde de farklı oyuncular olmuş olsa bayağı bir 5000'i falan büyük ihtimalle zorlardır diye düşünüyorum. Deniz Güneş'e baktık. 4000, bir dakika, burada 4998, 5034 şu anda rekoru görüyoruz arkadaşlar. Rekor olaraktan 100 Rummenigge var, Iniesta var, Puyol var. Baktığımız zaman yüzlük Mbappe, Neymar, 99 De Ligt. Yedeklerinde de büyük ihtimalle efsanelerden Maradona falan vardır. Ronaldinho 98'lik.
Gayet güzel 3-1-4-2 full ofansif bir takım. Şu anda rekor diyebiliriz. 5034 Deniz Güneş. Bakalım başka çıkacak mı veya daha yüksek çıkacak mı acaba? Hacı'ya baktık. Baktığımız zaman 4 tane yüzlük oyuncusu var. Gayet güzel. 98'lik Ronaldinho. De Jong'un 96'lık kartı var. Kadro gayet güzel. 96'lık Jordi Alba'yı bulmuş. Hacı kardeşimiz gayet güzel. Serkan'a baktık. Bu Serkan burada kalmış herhalde. Tamam. Odin'e baktık. Odin kardeşimize. Baktığımız zaman Neymar'ın normal kartı var. 4988 takım gücü var. Scholes'u bulmuş. Felix'i sol beke koymuş. Joao Felix. Kadro takım gücü fena değil. Tabi tam bir kadro oldu diyemeyiz. Tabii ki Felix sol bekte olduğu için. Adem'e baktık. 4952 takım gücü. Beckham'ı bulan kardeşlerimizden bir tanesi. 3 tane yüzlük oyuncu var. 2 tane, 4 tane pardon. Beckham'la birlikte 4 oluyor. 2 tane 98'lik, bir 99'luk, gayet güzel bir kadro Adem kardeşimizin. AZ kardeşimize baktık. 4972 takım gücü var. Bu çok değişik bir diziliş. Yani ya da yan yana durduğu için çok değişik geldi bize. 3-1-4-2. 2 ofansif orta sahalı göbek oyuncusu var. Sağ kanat, sol kanat. 98'lik Jesus farklı bir oyuncu olarak gözümüze çarptı. Kadro gayet güzel. 4972 takım gücü de gayet iyi. Fatih'e baktık. 4930 takım gücü varmış. Baktığımız zaman kadro fena değil. 99 Delikt bayağı etkiliyor. 98'lik oyuncu da var. Tamam. 4950 geçtik. Can A Gedik'e baktık. 2 tane yüzlük, 2 tane 99'luk Pavard'ı bulmuş. Baktığımız zaman gayet güzel bir kadro. 4954 takım gücü de başarılı. Orta sahada bir 97'lik Vieira'nın yerinde oyuncu olmuş olsa 5000'lere dayanırdı. Ege Karagöz'e baktık. 4996 takım gücü var. Baktığımız zaman 2 yüzlük, 2 99'luk, hatta 3 99'luk delik de varmış. Pardon, onu gördük şimdi. Kadro fena değil. 5000'e dayanmış zaten sınıra. 4996 takım gücü gayet başarılı arkadaşlar.
Ahmet Hakan'a baktık. 5000 takım gücü varmış. Bakalım 4 tane yüzlük oyuncu var. Delik'in normal kartı var. Demek ki 99'luk kartı olmuş olsaydı daha da farklı yerlere gelirdi. Bu kadro 5000 takım gücü gayet başarılı. Şimdi ben de istek atanların içindeki kadrolara baktık. Bir de sonradan eklediğim ve göstermediğim Ahmet Yücel'in kadrosu var. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Bugün birinciliği Ahmet Yücel'le o biraz önceki kardeşimiz paylaşıyor. 5034 takım gücüne ulaşmış. İki kadro birden. Hatta bir tane daha var 5034 diye galiba. Hemen ona da bir bakacağım. Ahmet'in kadrosuna baktığımız zaman dizilişi de gayet güzel. 4-1-3-2 dizilişi. Fena değil. Güzel bir kadro. Burada bir tane daha o şekilde vardı. Bakalım Zeko'nun muydu? Bakalım, yok. Zeko'nun değil. Kimindi? Bakalım bakalım bakalım. Buralardaydı. İnşallah takımını değiştirmediyse. Takımını değiştirmediyse Ersin miydi bakalım. Aynen 5034 takım gücüne ulaşmış Ersin. Yani bugün birinciliği 3 kişi birden paylaşmış oldu arkadaşlar. 5034 takım gücüne ulaşan 3 tane kardeşimiz var. 5034'ün bir üstü bir tıkı yok galiba. Anladığım kadarıyla şu andaki rekorumuz 5034 arkadaşlar. Videomu burada noktalandırıyorum. En yüksek kadroları ve sizlere takım güçlerini göstermiş olduk. Devam edeceğiz. Bakalım 5034'ün üstünde çıkacak mı? Şu anda rekorumuz bu arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.